Şuraya bak.
O yavaş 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 yavaş.
Şuraya bak.
Mücadelesi. İnanılmaz bir mücadele var. Bir dakika bekle.
Aa.
Ne oldu?
Aa.
Çok kötü çarpıştılar. Icardi vurdu dışarıda.
Hayır,
Hayır, çakmadı. Omuz omuza kalk. Devam ediyor. Edin Visca penaltı. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yine bugün süper bir içerikle beraberiz. Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor ve de Fenerbahçe'nin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz mini kale futbol turnuvamızın üçüncülük, dördüncülük maçını yapacağız bugün.
Gene mi doğduğunu götürdük?
Evet, Galatasaray'la Trabzonspor bugün üçüncülük, dördüncülük mücadelesi verecek.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bir dur bana. Arkadaşlar uçtum.
<laughs> Yusuf uçmuş. <laughs>
Ben uçtum.
Yun, Yun, Yunus da uçtu. Evet, hemen maçımıza geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, kale ve top seçimi için para atışı yapacağız.
arkadaşlar ben TikTok'ta böyle, belki de böyle yapıyor ya da. Bak, böyle yapıyoruz. Böyle yapamıyorum düz.
<laughs>
Ama çok demek, denemek istiyorum, olmuyor.
Nasıl bir hareketmiş ya o?
Ee, bak dur. Yapıyor ya.
<laughs> Evet, para, e, kale ve top seçimi için para atışı yapacağız.
Hadi yapayım. Arkadaşlar biz tatile gitmiştik. Ben böyle böyle tak yapmıştım.
Evet, havuza atlarken takla atmış.
Böyle böyle değil. Böyle.
Yazı mı tura mı?
Ya. Ya da ben ya, su yapıyorum.
Tura. Sen de yazı.
Ya.
Attım.
Ya.
Tura mı geldi? Kale mi top mu?
Sen bir.
Top.
Hayır. To
Kale mi? Hı, beni şaşırttın. Hangi <laughs> Hangi kale?
Sakarta. Arkadaşlar biz gösteri izledik. Birisi kafasında yumurta tutuyordu ama o gerçek değildi. Bizim kafasına dökülecekti, dökülmedi. Biz ip ye.
Evet, ipliydi değil mi? Şaka yaptılar.
Evet. Bir de ateş günü olmuştu. Ben on yüz metreden sade ateş görmüştüm.
Ateş gösterisini izleyemediler.
Sade ateşi görmüştüm.
Sadece ateşi gördü.
Hep zaten şu çok uzakta daha ben çok ciddiyim.
Arkadaşlar
Hani ben futbol futbol kursuna gidiyorum ya. O iki iki şut katıldım.
İki tane futbol okulunda bugün maçta Yusuf iki tane net gol pozisyonu kaçırdı değil mi?
İki. Evet.
Bir tanesini atsaydın veya ikisini de atsaydın yenecektiniz.
İkisi.
Bir tanesini atsan bile bir sıfır.
Ama ben hani hani ben bir tane atmıştım, hatırladın mı?
Evet.
Beni kırdıydı.
Ama o bir önceki maçtaydı.
Evet, beni kırdı.
Hangi kale?
Tamam, o kaleyi mi seçiyorsun? Tamam, hadi maçımıza başlayalım.
Çok daha iyi.
Evet, maça Icardi başlayacak.
Ben size bir şey gösterdim. Bak gidiyor ama. Bir, bir Yunus karşımda böyle sayım attım. Gidiyorum başka yere. Böyle su, su tatmak istiyorum. Aa hatırladım hani ben böyle bıçak ayısı getirmiştim. Ama sutumu da kaçırdım.
Evet, kaçırdın o golü.
Hayır. Su, su düşmüştüm ben de buraya gidiyordum. Ben de kaçırdım. İyi ki de kaçırmışsın be.
Galatasaray Trabzonspor derbisi başlıyor. Icardi maça başlıyor. Icardi gördüğünüz gibi çok hırslı. Icardi başladı. Karşısında Yusuf Yazıcı. Icardi. Icardi. Icardi geçemedi. Icardi geçti. Vurdu. Çok önemli bir pozisyon, dışarıya vurdu.
Kim verdi şişke?
Devam, devam, evet. Bakasetas. Bakasetas. Bakasetas geçti. Gole gidiyor. Gol mü? Hayır. Son anda.
Da koydum deme.
Son anda, evet, devam. Devam. Bakasetas. Trabzonspor inanılmaz bir gol kaçırdı. Devam. İnanılmaz bir çekişme var. Maç süper başladı. Bakasetas vurdu dışarıya, çok az farkla. Sen görürsün diyor Bakasetas. Icardi'ye sen görürsün diyor.
Arkadaşlar bir de. Su.
Wow.
Kaydığım için.
<laughs> Çok güzel kurtardı.
Evet kayıcı gibi. Üstü boya sadece
Icardi, Torreira. Torreira başladı. İleride Icardi var. Torreira.
kendine saymak.
Karşısına Bakasetas geçti. Geçemedi. Bakasetas topu aldı. Bakasetas çok güzel bir çalım. Gol mü? Hayır. Çizgiden çıkardı. İnanılmaz pozisyonlar var Avut. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz.
Baba ben sana, baba, baba ben sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Elle kurt. Elle çizgide kurtardım.
Elle mi kurtardın? O zaman penaltı. Evet.
Ben doğruyu söyleyeyim.
Tebrik ediyoruz o zaman. Gel, tebrik ediyoruz seni. Alkış. Alkış. Sen de tebrik et. Sen de tebrik et. Aferin oğluma benim. Af, aferin. Doğruyu söylüyor. Aferin. Böyle, böyle olmalıyız değil mi zaten? Aferin oğluma benim.
Ben adaya böyle söyle.
Yene, yenebiliriz, yenilebiliriz. Ama önce insan olmamız gerekiyor değil mi oğlum?
Evet. Buradan mı? Önce iyi.
Atatürk ne demiş? Ben sporcunun zeki, çevik ve de ahlaklısını severim demiş. Aferin size oğlum. Hadi bakalım Bakasetas.
Hani, hani Yunus el kullanmıştı. O da bana bana söyledi, doğruyu söyledi.
Evet, çok güzel.
Hayır, ben bu ben burada yapmam. Sadece e, elimin ucundan geçmişti.
Öyle mi?
Ama o da penaltıydı.
Evet.
Verdi mi? Dedi.
Evet, aferin. Bakasetas topun başında. Bakasetas, Bakasetas vurdu, gol! Gol, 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 gol. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Müthiş bir gol.
Kartal.
Kartal yaptı.
Icardi maça başlıyor. Icardi. Icardi. Galatasaray'ın gole ihtiyacı var.
Ama zaten
Icardi Zaha'ya verdi. Zaha. Zaha vurdu. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Gidiyor. Yine gole gidiyor Trabzonspor. Devam. Çıkmadı. Devam. Siopis. Siopis. Kaptırdı. Icardi gole gidiyor. Icardi dışarıya. İnanılmaz bir gol kaçtı. İnanılmaz, inanılmaz. Bakasetas başlıyor. Trabzonspor'un bir sıfır üstünlüğü var. İnanılmaz çekişmeli bir maç. İnanılmaz pozisyonlar var. Bakasetas geçebilecek mi? Icardi karşısında geçemedi. Abdülkadir Ömür kaptırdı. Icardi gole gidiyor. Icardi gole gidiyor. Penaltı. Penaltı. Elle müdahale etti.
yeah!
Icardi topun başında. Icardi vurdu, gol. Gol, gol, gol. Durum bir bir. Icardi.
Arkadaşlar şunu yapma. Ben onu bilmiyorum ki.
<laughs> Yapsana mı? Ha. <laughs>
Bilmiyorum ki.
Yap. Dur yap hadi. O ne ya? O ne? <laughs> Yunus sen yap, sen yap.
Ben şimdi yaptım, şimdi yaptım.
Bir dakika dur bir yapsın mı? Yap. Sen yap. Bana bak. <laughs>
Böyle penaltı yiyordu.
Evet.
Bir şey yapmadım ki.
Faul yaparsan penaltı var. Evet, Bakasetas başlıyor. Durum şu anda bir bir. Bakasetas başladı. Torreira karşısında. Yusuf Yazıcı'ya verdi. Yusuf Yazıcı kaptırdı. Kaptırdı. Icardi vurdu. Çok az bir farkla. Icardi çok önemli bir pozisyonu değerlendiremedi.
Yine de yendim.
Yenecek misin? Evet, iki, iki takım da çok hırslı. İkisi de yenmek istiyor. Bartra başlıyor. Bartra. Bartra başladı. Abdülkadir Ömür geçti. Devam et. Abdülkadir Ömür. Karşısında Torreira var. Abdülkadir Ömür geçti mi? Gole mi gidiyor? Son anda.
Bana çarpmıştı.
Son anda.
Arkadaşlar bana çarpmıştı. Biraz daha saat olsa bir soracaktı.
Biraz daha sert olsa gol olacaktı. Abdülkadir Ömür başladı. Yusuf Yazıcı'ya verdi. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı geçti mi? Geçemedi. Icardi kaptı. Vurdu dışarıya.
Ya.
Çok önemli bir pozisyon. Çok önemli.
Ben de oradan atarsam belki gol Olmaz.
Bakasetas. Bakasetas başladı. Bakasetas yine geçemedi. Icardi, Icardi vurdu direkt dışarıya.
Ya böyle yapıyor ki.
İnanılır, hayır. Bir şey yok.
Ama böyle yapıyor çok benim acıdı.
İn, inanı, inanılır gibi değil. Bakasetas başladı. Bakasetas Torreira karşısında geçti Torreira'yı. Torreira'yı geçti. Bakasetas, Icardi, inanılmaz bir mücadele var. İnanılmaz. İki futbolcu da galibiyet, iki takım da galibiyeti istiyor. Torreira Zaha'ya verdi. Zaha, Zaha, Zaha. Zaniolo'ya verdi. Zaniolo, Zaniolo geçti. Gole gidiyor, vurdu dışarıya.
Böyle, böyle yapıyor arkamda. Arkamdan böyle böyle yapıyor.
Ben bir şey görmedim. Hiçbir şey de yok.
Arkamdan.
Hayır, bir şey yok. Devam.
Böyle böyle.
Bakasetas başladı. Galatasaray bastırıyor. Bakasetas kaptırdı. Bakasetas, Icardi, Icardi. Devam.
Burası neden görmüyor savaştıysa böyle.
Devam. Icardi. Icardi kaptırdı. Icardi yeniden aldı. Bakasetas. Bakasetas kaptı. Bakasetas aldı. Bakasetas gidiyor. Gole gidiyor. Vurdu dışarıya. Çok önemli bir pozisyon.
Baksana ayağıma.
Nelson başladı. Nelson. Nelson Yusuf Yazıcı karşısında. Devam. Topa takıldın. Devam. <laughs> Nelson kalktı yeniden dışarıda. Korner. Bakasetas korneri kullanıyor. Umut Bozok'a verdi. Umut. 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 Umut kaptı. Penaltı.
Hayır kapıyı.
Hayır, kapalı değildi. Açıktı. Kaleye gidiyorduk.
Kapıyı da ama. Ama. Haber koyanları.
Senin mi eline çarptı?
Ha?
Ha.
Ve su, suyu tuttu.
Senin mi eline çarptı?
Evet. Ve çok yedi ben suyu tuttum.
Tamam o zaman. Ee, hava atışı, hakem hava atışıyla başlayacak. Ver.
Yusuf da hemen oturup kesiyor. <laughs> Buradan mı?
Burada ne top neredeyse oradan başlayacak. Hakem hava atışıyla maçı başlattı. Kafa dışarıya.
Kafa! Kafa!
<laughs>
Ben Kafa! Yemeği çok özlemiş.
Torreira başladı. Torreira, Torreira. Z- Zaniolo'ya verdi. Zaniolo. Zaniolo karşısında Bakasetas var. Zaniolo Zaha'ya verdi. Zaha, Zaha kaptırdı. Zani, Zaha yeniden aldı. Zaha. Karşısına Bakasetas. Zaha. Zaha gidiyor. Zaha geçebilecek mi Bakasetas'ı? Geçemedi. Bakasetas aldı. <laughs> Zaha yeniden aldı.
Ay ayağıma vurdu.
Penaltı.
Kafa!
Topa değil adama.
Bak, top almak için böyle vurdu.
Evet. Penaltı. Icardi topun başında. Icardi. Icardi, durum şu anda bir bir. Icardi vurdu, gol. Icardi.
Icardi durumu iki bire getirdi.
Bak.
Asker selamını çak. Edin Visca başladı. Edin Visca Torreira karşısında. Edin Visca vurdu direkt. Gol.
Ben, ben, ben biliyordum ama.
Gol. Ben bu direkt yıkıldı, vurdu, gol.
Ben bilmiyordum. Yes yes. Ben bilmiyordum.
Durum iki iki.
Ben, ben bilmiyordum ama.
Torreira başlıyor. Durum şu anda iki iki. Torreira başladı. Torreira Icardi'ye verdi. Icardi, Icardi, Icardi. Vuramadı. Bakasetas aldı.
Ya ya ya.
Devam, devam, devam. Icardi, Icardi vurdu dışarıda.
Ayağımı taktı bana.
Hayır, çakmadı.
Çaktı.
Omuz omuza kalk.
Çizgi.
Devam ediyor. Edin Visca penaltı.
Bastırmak istedim.
Nasıl bir bastırmak öyle?
Kaç kaç. <laughs> Kaç kaç.
<laughs> iki iki. Trezeguet topun başında. Penaltıyı atarsa Trabzonspor üç iki öne geçer. Atabilecek mi? Atabilecek mi? Vurdu, gol! Gol, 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 üç iki durum. Zaha başlıyor, Zaha. Zaha. Barça karşısında Zaha. Zaha geçebilecek mi? Zaha. Vurdu!
O yanlış.
<laughs> İnanılmaz bir mücadele var.
Ayağımı çok.
İnanılmaz. Bakasetas. Zaha aldı. Zaha gidiyor. Zaha. Zaha ayakta kaldı. Kale boş. Vurdu. Kaleciden döndü. Uğurcan Çakır. Devam ediyor. Zaha.
Ayağımı devam ediyor. El.
Penaltı mı?
Ben suya düştüm. El, el kullandım.
Tamam, penaltı.
Elimi astım.
Penaltı. Aferin benim oğluma. Teşekkür ederim oğlum.
Şimdi biraz atıyor.
Tamam. Durum üç iki. Yine penaltı.
Buradan penaltı.
Bugün penaltılardan gidiyoruz. Ha?
Buradan ne?
Biraz öne al. Tamam. Icardi topun başında. Icardi.
Çok, çok terledim. Üstümü çıkartabilirim.
Hayır, forma çıkartamayız.
O çok terledim. Gol atar.
Icardi topun başında. Bak sen penaltına konsantre olur musun? Atamayacaksın. Ağlayacaksın ondan sonra. Icardi. Icardi. Bugün hep penaltılardan gittik. Durum üç iki. İnanılmaz bir mücadele var.
Şey bu atı, atı kıyaka yiyorduk. Onun gibi yapıyoruz.
Aynen. Icardi vurdu direkt. Bir daha vurdu, gol. Gol, gol, gol. üç üç. Icardi direkten dönen topu tamamladı.
Ben bu gidiyor.
Icardi. Edin Visca yeniden başlıyor. Durum üç üç, inanılmaz bir çekişme var. Edin Visca. Edin Visca Nelson karşısında. Edin Visca. Edin Visca geç, geçebilecek mi? Geçemedi. Edin Visca, Icardi. Icardi ile mücadelesi. İnanılmaz bir mücadele var. Bir dakika bekle.
Aa.
Ne oldu?
Aa.
Çok kötü çarpıştılar.
Bütün TikTok, TikTok dansı. Ay.
Evet.
Baba, baba, baba mi?
Nelson başladı. Nelson. Nelson. Nelson geçti. Icardi'ye verdi. Icardi. Icardi. Icardi geçemedi. Bartra. Bartra. Icardi yeniden kaptı. İnanılmaz bir mücadele var. Icardi vurdu. Devam, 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 devam. Yusuf Yazıcı aldı. Yusuf Yazıcı. Karşısında Torreira var. Torreira'yı geçebilecek mi Yusuf? Yusuf. Yusuf geçti. Çıktı. Başla Torreira. Torreira başladı. Zaha'ya verdi. Zaha. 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 Bir çalım denedi ama atamadı. Zaha kapabilecek mi? Kapamadı. Kapsaydı çok önemli pozisyon olurdu. Zaha aldı. Zaha aldı. Zaha ayakta kaldı. Gole gidiyor. Zaha gole gidiyor. Gol! Gol, gol, gol. Gol, gol, gol. Zaha. Zaha Galatasaray'daki ilk golünü attı. Bakasetas başladı. Durum şu anda dört üç Galatasaray önde. Üçüncülük, dördüncülük mücadelesi. Torreira kaptı.
Saat zaten üç saat.
Torreira.
Baba, teşekkür ederim kurtardığın için.
Torreira. Zaha.
Sizin için çok teşekkür ederim.
Bakasetas kaptı. Bakasetas. Bakasetas kaptırdı. Son anda dışarıya çıktı.
Sonra
Korner.
baba biraz daha, biraz daha dönse bu
Icardi'nin vuruşu. Biraz daha dönse gol oluyordu.
bir suyu koyacak.
Evet.
Artık bu masa bitiyor.
Icardi. Torreira korneri kullandı. Icardi'ye verdi. Korner.
Gene mi?
Düt düt düt. Hakem korner atışına izin vermedi ve Galatasaray maçı kazandı. Galatasaray turnuvada üçüncü oluyor.
Baba ey! Ey ey!